Evet, yurt dışından gelen telefonların e, kullanma süresi Türkiye'de uzadı. Kaç gün oldu toplam şu anda?
Şu anda altı ay oldular diye bir söylenti var ama resmi gazetede tamamen yayınlanmadı bu.
Hı hı.
altı ay diyorlar. otuz günde ekstra kullanım süresi çıktığı hakkında bir söylenti var ama sadece söylenti de şu anda.
Bu ne demek?
Bu demek kayıt yaptırmadan bir yıl boyunca telefonunu kullanabilirsin demek.
Bir yıl sonra.
Kapanabilir.
Evet. Peki bu piyasada, iç piyasada nasıl yankı bulur?
Valla bence çok büyük bir yankı bulacağını sanmıyorum. Çünkü bu pasaport kayıt ücretleri otuz bin liranın üzerine çıktı şu anda. O yüzden de hani kullanan kişiler otuz bin lira para verip bir de üstüne ekstradan bin dolar, bin iki yüz dolar para veriyorlar telefonlara. Pek tercih edeceklerini sanmıyorum ama zora kaldıklarında yine kullanacaklarını düşünüyorum yani.
Normalde yurt dışından telefon almak mantıklı değil o zaman.
Mantıklı değil bence de ama mecbur kaldığımız bir durum yani bu.
Neden alıyorlar siz yani? Niye mecbur?
E, rakamlar yarı fiyatına geliyor o yüzden.
Ama iptal oluyor.
İptal oluyor. Artık parası olan yarısından sonra, kapandıktan sonra bir tane daha telefon alıyor. O şekilde idare ediyor yani.
Başka türlü.
Olmaz. Ya da pasaport kaydı yapmak zorunda tabii.
Peki evet. Peki kayıt olmadan yok kayıt kırılıyor işte şu kadar paraya şu ücretle kırılıyor deniyor. Telefon kullanmaya devam ediyor deniyor. Hiçbir işleme gerek kalmıyor kayıt işleme deniyor. Var mı böyle bir şey?
O, o tarz işlemler var fakat o tarz işlemleri e, biz firmamız olarak yapmıyoruz.
Gerçek bunlar yani.
Çünkü yasal bir işlem değil. Farklı bir cihazın seri numarasını öbür cihaza falan koyuyorlar. Onu da biz ne tavsiye ediyoruz ne de yapıyoruz yani.
İllegal bir iş.
İllegal, tamamen illegal bir iş. O yüzden tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Sonra bu Samsung cihazlarda biliyorsunuz root dediğimiz bir olay var. Bankacılık işlemi falan yapıyor müşteriler. E bu sefer ne oluyor? Kırıldığı için sıkıntılar yaşıyorlar. Banka hesaplarını boşaltıyorlar, şey oluyor. Çok büyük sıkıntılar çıkıyor. O yüzden tavsiye etmiyorum yani.